Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Yeni Mahalle Kreşi'nden Ebru Öğretmen. Bugünkü müzik etkinliği dersimizde Annemize Türkü adlı şarkıyı söylemeye ne dersiniz? Haydi başlayalım.
Güneşin anası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Güneşin anası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok.
Gelin çiçek verelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Çocuğa bakar anne, evine tapar anne. Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne.
Çocuğa bakar anne,
evine tapar anne. Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne. Gelin çiçek verelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Çocuklar, bir önceki videomuzda sorduğumuz bilmecemizin cevabı neydi? Arabaydı. Etkinliğimiz burada sona erdi. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.